Yeni nesil bence okumadan, bilmeden her şeyin kolayını yaparak yetişiyor. Maalesef ki böyle. Tamam, ben de çok eski çağda büyümüş biri değilim ama kitap okudum, atari oynadım, sokakta oynadım, kütüphaneye gidip araştırma yaptım. Şimdi internet her şeyi edinebiliyorsun. Kitap kokusunu unuttuk. Acı.
Bunlarla. Kardeşim oynadığı oyundan sebep bildiğiniz İngilizceyi söktü çocuk. Geçen gelmiş bana şey diyor. Abi otuz bir neden cenabet? Ulan dedim, sen bunu nereden öğrendin? Oynadığım oyunda arkadaşım yazdı bana. Kötü, çok kötü.
Çok saygısız, çok ahlaksız. Hiç kimse büyüklerine saygı duymuyor. Küçüklerine sevgi duymuyorlar. Ah o eski bayramlar ya. Yok mu? Ne kadar da güzel. Herkes küçüklerini sever, büyüklerine saygı gösterir. Diyeceğim ki son anda doksan sekizde olduğum aklıma geldi. Vay anasını ya.
elli yedi bin dokuz yüz elli sekiz. elli yedi bin dokuz yüz.
Benim küçükken bilgisayarım yok. on üç on dört yaşındayken de sürekli internet kafelere giderdim. Counter mantır oynardım. Ben şimdi fark ediyorum, yeni nesil C S G O ile büyüyor. Biz sokakta Simit Tombik oynarken çocuklar LoL oynuyor, Metin iki oynuyor, Knight oynuyor. Onların sosyalleşme alanı orada. İnternette yaşıyor.
Yeni nesil eksik yetişiyor abi, eksik. Ne komşuluk, arkadaşlık, mahalle kültürünü, bunların ilişkisini bilecek. Ne bırak telefonu, bilgisayar, öyle on beş on altı yaşına gelip de bir tane takoz, külüstür otuz üç onu almanın hazını bilecek. Allah'ım konuşamıyorum. Ya işte siz biliyorsunuz.
Teneke kutusu kadar boş, atom bombası kadar tehlikeli bir nesil yetişiyor.
Şşş, teneke kutusu. Sen teneke kutusu musun?
Bu da ispatı. <laughs>
Yeni nesil dört duvar arasında yetişiyor. Ama bu dört duvar o bildiğimiz evin içerisindeki dört duvar değil. O dört duvar ekranların dört duvarı. Orada sana ne gösterirse senin hayallerin hep ona göre şekilleniyor. E o hayalleri de hep oynatanlar kuruyor.
Dünyada bir tane birinciliğimiz var. O da televizyon izleme oranı. Yani biz televizyondan yetişiyoruz aslında. Televizyonda neler var? Kısmetse olur. Benim stilim ne? Evlendirme programları. Okan her hafta medya arkasında anlatıyor. Dinleyin lütfen.
Yeni nesil nasıl yetişiyor? Gerçekten bunu hepimiz birbirimize sormuyor muyuz? Bazılarına göre iyi, bazılarına göre kötü. Bazılarına göre dindar, bazılarına göre dinsiz. Ya onu bunu da kırın da ben akşamlara kadar topun yumurtası çıkana kadar futbol oynamayı özledim. Ben eskiyi özledim.
Yetişiyor mu? Önce buna bakmak lazım. Hayır, bizim jenerasyon içinde böyle, öncesi için de böyle. Büyüyoruz da acaba yetişiyor muyuz? Yetişmek, yetmek, olmak. Bitkilere ve hayvanlara da bakabiliriz. Her canlının bir yetişme ortamı vardır. Ama en çok müdahale olunan ortam insanın yetişme ortamıdır. Çok zor.
Sokağa çıkmıyorlar, sokakta oynamıyorlar, ip atlamıyorlar, seksek oynamıyorlar. Ya o sokakta dolanan böyle salıncakçı amca var ya, o bile yok. Çok kötü yetişiyor, çok. Ben çocuk olmayı özledim. Siz de çocukluğunuzu yaşayamıyorsunuz.
Birinci, ikinci sınıfa giden çocuklardan itibaren başlayacak olursak ellerinden tabletler düşmüyor. Tabi bu tabletleri ders çalışmak için değil, oyun oynamak için kullanıyorlar. Peki o zamanı derse harcasalardı. Biz de harcamadık, biz de mahallede gülle oynadık. Bırak onlar en azından Bir şeyler öğreniyor.
Ki şöyle de bir şey var. Sen kardeşim diskoya giden kadından gelin olur mu diye başlık açmış adamsın. Sen kendinin nasıl yetiştiğinin farkında mısın ki yeni nesil eleştirebiliyorsun? Bak bunu anlamıyorum işte. İnsanlara gittikleri yerlere göre etiket yapıştırabilen bir insan ne kadar donanımlı olup ne kadar sağlıklı düşünebilir ki?
Yeni nesil seksekten yoksun, saklambaçtan yoksun, yakar toptan yoksun. Teknoloji çocuğu oldular. Bilgisayar kurdu oldular. Beyinleri sümüğe döndü. Yeni neslin sevdiğim tek tarafı giyim tarzları. Bizden iyiler. Apaçı değil, serseri değiller. Yine de beyinleri sümüğe döndü.
Anne! Anne!
Ne var oğlum?
Yeni nesil nasıl yetişiyor?
Nasıl yetiştirir odana gelsin de bir görsünler. Yeni neslin bir şeyin alakası mı var? Telefondan kere internetine.
Yeni nesil PlayStation'la,
P S P ile bilgisayar oyunlarıyla yetişiyor. Top oynamak yerine PES atalım diyorlar.
Boncuklu tabancayla oynamak yerine Call of Duty oynayalım diyorlar. Kavga etmek yerine hadi V S atalım diyorlar. Aşk yaşamayı da Snapchat'ten absürt fotoğraflar atarak yaşıyorlar.
Örf ve adetlerine uyan insanlara gerici yobaz dediniz, kezban dediniz, götünü başını açan kızlara medeniyetli dediniz, çağdaş dediniz. Mehmet Akif Ersoy'un bir sözü var. Medeniyet açıp saçmaksa bedeni, hayvanlar sizden daha medeni.
Ya çok tatlılar ya. Ya şu aşka bak be. Kırmızı odaya çağırdı. Kırmızı odaya çağırdı. Kırmızı. <laughs> Allah'ım ya.